Çok şükür kızım. İyisin. Bebeğimiz de iyi.
Sağ ol dedem, çok şükür.
İyi benim kızım, iyi.
Ha. O vakit ben gideyim ha. Böyle üçümüz birden evden apar topar çıkınca Gül Hanım tabii işkillendi. Hadi geçmiş olsun.
Gül'e selam söylersin de ki ablan çok iyiymiş.
Söylerim kızım, söylerim. Allah'a emanet olun.
Sağ olasın.
Biz de yavaş yavaş toparlamaya başlasak mı Hazar Bey?
Ah geldi Miran.
Tamam mı?
Tamam, tamam. Bir tek imzalar kaldı. Onlar da tamamlanınca gidiyoruz.
İyi.
Reyyan, annem ben diyorum ki acaba konağa mı gelseniz size? Hem Miran evde yokken yalnız kalmamış olursun. Benim de aklım sende kalmaz anneme. Ne dersiniz?
Ya Zehra, Reyyan niye yalnız kalsın? Miran gözü gibi bakar ona.
Annem gelmek istemediğimizden değil. Ama biz iyiyiz kulübede. Vallahi.
Reyyan bak amcan yüzünden böyle diyorsan orası senin baba ocağın. Hem Miran'ın da öyle değil mi?
Öyle tabii öyle biliyoruz biz. Ama sen şimdi korktun diye böyle endişeleniyorsun. Ama iyiyim ben bak. Bebeğimiz de iyi.
Korkma Zehra. İyi kızımız çok şükür. Yok korkulacak bir şey. Kızım siz nasıl istiyorsanız öyle yapın.
Ne oluyor?
Bir şey olmuyor anneciğim.
Siz bir şey var demiyorsunuz bana.
Olmadı bir şey. Reyyan iyisin sen.
Yok, yok anneciğim.
Bebeğime mi bir şey oldu benim?
Kızım.
Reyyan lütfen bir sakin ol. Sen de iyisin. Bak. Bebeğimiz de iyi. Ben şu imzalar tamamlanmıştır.
He.
Bakayım bir onlara sonra bir an önce çıkıp gidelim, tamam mı?
Sen bak oğlum. Tamam oğlum. Ben de bakayım Miran'a.
Hay var sizde. Benden bir şey saklıyorsunuz siz var. Ben biliyorum. Bir şey saklıyorsunuz.
Oğlum. Oğlum. Miran.
Daha baba olamadan evladımı kaybettim.
Kuzum. Yapma oğlum. Sakın isyan etme. Acın çok büyük. Çok büyük. Vallahi gücüne gider, yapma. Bak derdi veren dermanı da veriyor çünkü. Bizim dermanımız Reyyan'ın karnındadır ha. He? Bak o tutunmuş bu hayata. Tutunmuş. Sen güçlü olacaksın. Çünkü onun babasına ihtiyacı var Miran. Onun sana ihtiyacı var oğlum. He? Sen baba olacaksın. Ben senin baba oluşunu izleyeceğim. Ben de büyük baba olacağım. He? İnşallah. Yapma oğlum. Hadi bırakma kendini, gel. Gel bırak.
Ben seni... Senin benden neden vazgeçmediğini şimdi anladım. Baba olmak böyle bir şey. Baba olamadım. Ama anladım. Çünkü o yaşasın diye ben kendi canımı verirdim gözümü kırpmadan. Bak ben daha ona dokunmadım. Görmedim bile. Ama verirdim. Biliyorum. Verirdim. Ama gitti. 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 Yok. Benim hatam yüzünden gitti. Eğer ben onları yalnız bırakmasaydım. Belki de yaşayacaktı.
Güçlü olacaksın oğlum. Koy ver kendini.
Ben ne diyeceğim Reyhan'a baba? Ben ne diyeceğim Reyhan'a? Ben nasıl hesap vereceğim? Yavru da öldü. Nasıl olacaksın?
Miran. Miran.
Ha kızım.
Sen niye ağladın?
Ben ağladım. Çok korktum ben. Çok korktum, az kalsın sana.
Bebeğimize bir şey olacak diye vallahi çok korktum.
Bir şey oldu.
Yok.
Bir şey oldu söyle.
O olmadı.
Bir şey oldu bebeğime, bir şey oldu.
Olmadı. Bir şey olmadı, gel.
Bir şey oldu Miran, ne oldu? Ne oldu yavrumuza, ne oldu söyle ne olur.
Yapma böyle, yapma böyle.
Bir şey oldu. İyi mi?
Vallahi olmadı bir şey.
İyi mi?
Olmadı bir şey. Kurtulduk, yapma.
Bir şey oldu.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.